Sultanbeyli Anadolu kültürünün yaşatıldığı, insanların komşuluk ilişkilerinin çok güçlü olduğu, birbirine bağlılığın daha da kuvvetli olduğu bir ilçemiz. Onun için biz bu güçlü birlikteliği bir arada toplamak ve memleketimizin aynı zamanda hem kültürünü yaşatmak, aynı zamanda da yöresel ürünlerini, o tatları, lezzetleri de burada milletimizle birlikte paylaşmak için böyle bir organizasyon yaptık. Allah'a hamdolsun çok ilgi gördü. Yani Sultanbeyli diğer ilçeler gibi değil. Burada insanlar Anadolu'dan gelmişler, kendi kültürlerini, geleneklerini, göreneklerini aynı şekilde devam ettiriyorlar. Onun için böyle bir etkinliğin burada yapılması gerekiyordu. Biz de bu sene ilk defa birincisini düzenledik ve gördüğünüz gibi güzel bir ilgi alaka var ve vatandaşlarımızın da teveccühü var. İnşallah bunu devam ettireceğiz. Sultanbeyli geleneksel memleket günlerini inşallah hep beraber yaşatacağız.